Semra Hanım'ı almadan önce hemen hızlıca bir Ankara'ya dönüyoruz. Ankara'da Sibel Can bizi bekliyor. Çünkü kamu işçileri hala hükümetten gelecek üçüncü ve son zam teklifini bekliyor. Rakamın revize edildiği bilgisi var. Hemen dönelim. Günaydın diyelim Sibel'e. Sibel Can, hoş geldin yayınımıza. Seni dinliyoruz.
Günaydın Murat, iyi yayınlar. Şunu söyleyerek başlayalım. Müzakereler hala devam ediyor ve hala bir uzlaşı yok. Masada bu çalışmalar devam ediyor. Ancak edindiğimiz bilgiye göre hükümet iki bin yirmi beş yılının ilk altı ay için verdiği yüzde on yedilik zam teklifini yüzde yirmi ikiye revize etti. Bu teklif üzerinden de görüşmelerin devam ettiğini biliyoruz. Hem işçi tarafının hem işveren tarafının toplu iş sözleşmesi sürecinin masada tamamlanması yönünde bir niyeti var. Bu niyet nedeniyle de dediğimiz gibi görüşmeler devam ediyor. Ee, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'in hazırladığı bir rapor vardı. O rapor e, geçtiğimiz hafta sonu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunuldu ancak oradan da bir uzlaşı e, çıkmadı. Dolayısıyla e, bu haftada da yeni haftada da müzakereler devam etti. Yaklaşık altı yüz bin kamu işçisinin iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılında geçerli olacak zam oranı belli olacak. Dolayısıyla işçilerin en büyük talebi sürecin bir an önce tamamlanması ki geriye dönük e, zam farklarını alabilsinler. Masada yüzde yirmi iki var dedik iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayı için. İş kollarının kendine özgü e, sorunları var. Bunlarla ilgili de müzakereler devam ediyor. Tek tek bu sorunlar üzerinde de görüşmeler yapılıyor. İdari maddeleri görüşmek üzere Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın talimatıyla bir komisyon kurulmuştu. O komisyonun çalışmaları da devam ediyor. Yine edindiğimiz bir diğer bilgiye göre de riskli iş kolları için çalışan, riski, riskli iş kollarında çalışanlar için iyileştirme artı zam talebi var. Bununla birlikte de zam oranının yüzde otuzlara kadar çıktığı bir e, rakam da yine masada. İşçi tarafının kırmızı çizgimiz dediği taban ücret meselesi vardı. Bununla ilgili e, yirmi yedi Şubat'ta işçi tarafı verdiği ilk teklifte taban ücreti günlük en düşük ücretin bin sekiz yüz liraya çıkarılması yönünde bir talebi iletmişti. Ancak hükümet verdiği ilk iki teklifte e, bu isteğe, bu talebe geri dönüş yapmamıştı. Yine edindiğimiz bilgiye göre hala hükümetten buna ilişkin bir karşı teklif gelmiş değil. Yani taban ücretin artırılması konusunda hükümetten e, bir geri dönüş hala sağlanmadı. Süreç devam ediyor. Bu aktardıklarımız yalnızca masada konuşulanlar, edindiğimiz bilgiler, son karar verilmiş değil, bir uzlaşı çıkmış değil. Son karar